Arkadaşlar kitaplığımın gelmesini bugün öyle bir heyecanla bekledim ki e, kitaplığım gelir gelmez kurulmasını istedim. Eşim de sağ olsun beni kırmadı. Bir tanesini şu şekilde kurduk. Diğer iki tanesi kaldı. E, çok heyecanla diğerlerini de bekliyorum. Bu arada biz yarını bekleyemediğimiz için tornavidayla kurulumunu yaptık. Siz şarjlı matkapla kurulumunuzu daha hızlı yapabilirsiniz. Şu şekilde göstereyim. Ay çok heyecanlıyım ya. Nasıl olacak? Arkadaşlar buradaki dolabı oturma odasına, televizyonlu odaya taşıyacağız. Buraya kitap okuma köşesi yapacağız. Benim hayalimde bir tane kitap okuma köşesi vardı. Eşim de söz verdi. Kitaplarımızın siparişini verdik. O yüzden burayı böyle kaldırıyorum. <laughs> Bakar mısınız her taraf savaş alanı gibi. Son halini sizlerle paylaşacağım. Çok heyecanlıyım ben de kitap okuma köşem için. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Bektaş. O heyecanla beklediğim kitaplığım sonunda geldi. Sizinle beraber birlikte kuracağız. Evet, eşim yardım edecek bana da dermişim. Tabii ki de eşim kuracak kitaplığımı. <laughs>
Bak aslan. Bu aşkım, senin buraya gelmen gerekiyor ama.
Tamam, geliyorum.
Sonra bunda çünkü e, tutmanız lazım.
Tamam Bebitom, geliyorum.
Ama çabuk gelmen lazım hayatım.
Tamam tamam tamam. Arkadaşlar kurulum için kitapçık göndermemişler ama benim yetenekli kocam kendisi kuruyor. Hiç kitapçığa falan gerek yok.
Çiviler onunla mı vurayım? He?
Olabilir, mantıklı.
We were riding down the hill. Summer breeze came from the sea. Nighttime dances, colored pills. Morning sex under the tree. All in all, it was nice.
Birinci kitaplığımın kurulumu bitmek üzere arkadaşlar.
En sonunda yine herkese edeceğiz.
Yavru. Hadi şimdi sana ihtiyacım var. Sen bırak Ümit.
Ayaz Emir. Benim kitaplığımı sen mi kuracaksın anneciğim? He?
Ver o, aferin oğluma benim.
<laughs> Ayaz Emir Usta, kitaplıklarım ne zaman bitiyor?
Mevlüt Usta, ne yapıyoruz?
Ayaz Emir Usta, çok sabırsızlıkla bekliyorum kitaplıklarımı. Çabuk bitsin lütfen.
Bitirmiyorum.
Ay, o kadar çok telaşlı ki.
Telaşemiyorum mu?
Bak bak.
Vallahi üçünü kapatmıyorlar, haberiniz olsun ha.
Ayaz Emir de babasına yardım ediyor. Ayaz Emir Usta. <laughs> Açsana nasıl bakış atıyor. <laughs> Hadi babaya yardım et, çabuk bitsin anneciğim. Yardım et babaya.
Ümit. Hani çayın suyunu koysana ısınsın ya. Kardeşim sana. Aferin oğlum. Aslan. Aslan oğlum. Hadi.
Evet arkadaşlar, ikinci kitaplığım da bitti. Bir tane kaldı.
Kitaplık nasıl kurulur? Ee, yarınki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten bir, bir tane kitaplığımız kaldı. Ve ondan sonra tabii gelecek bir kitaplığımız daha var. Ee, onu da kuracağız. Onu da kurulumuzu zaten göstereceğiz. Ee, eşimin gönlünü yapmaya çalıştım. Hani matkap yoktu. Ee, tornavidayla yaptım. Ama lakin işte e, akşam geç saat olduğu için e, elimizden gelen bu. E, insanları da çok fazla rahatsız etmek istemedik. Bir de oğlumuz Ayaz Emir bizi çok fazla rahat bırakmadı. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Şimdiden iyi sahurlar, iyi geceler. Her şey gönlünüzce olsun. Bay bay.
<laughs>
Bu da benim sopam. Arabanda getireceksin. Sabahtan beri arabanda getireceksin.
Tamam hoş getiririm.
Tamam bir tane sıkıntı yok. Evet arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Bizim oğlumuz Ayaz Emir de paşamız da hala ustalığa devam ediyor.
Ayaz Emir Usta son kitaplığı da kurulumunu.
Evet. Ya o olması zaten hiçbir şey yapamayız.
Ayaz Emir Usta, son kitaplığı sen mi kuracaksın? Öğrendin mi kurulumu? Evet, öğrenmiş. O kadar ciddi bir şekilde kuruyor ki.
Solak olacak galiba Ayaz Emir.
Sayısal zekası çok olur o.
Hadi çıkalım.
Ayaz Emir Usta.
Bak, bak, bak. Bak.
Şu an çok ciddi. Lütfen rahatsız etme. <laughs>
Tamam, koltuk.
Arkadaşlar Ayaz Emir ağlıyor. Ayaz Emir'i uyutacağım. Bir de akşam geç saat oldu. İster istemez e, ses de çıkartıyor olabiliriz. Sitedekileri rahatsız etmeyelim. Yarın görüşürüz kurulum için. İyi geceler. Arkadaşlar şu an sonuncu kitaplığım kuruluyor. Bir tanesi daha gelmedi kargodan. Diğerleri de şu şekilde. Kurulum basitmiş değil mi aşk?
Hı hı. Basit basit. Evet, hayatım.
Konuşmak yerine değişik hareketler yapan ben. <laughs> Diğer ne zaman gelir acaba aşk?
Vallahi bilmiyorum aşkım. Ama yani en,
Aslında bu daha geç gelecekti. Öbürküsü erken gelecekti.
yani en sonunda şey yapacaklar. Onlar da aynı bu kargo gibi açacağım telefonu. Yani
Tamam aşk, sakin ol. Arkadaşlar aslında normalde bu üçlü olan geç gelmesi gerekiyordu. Diğer tekli olan erken gelmesi gerekiyordu. Bu erken geldi, öbürküsü gelmedi daha. Maalesef.
Aşk.
Evet.
Beni sevdiğini söyle.
Seviyorum.
Ben de seni seviyorum. <laughs> Ben bunu eşime sürekli söylüyorum da. E, dağ dağ nasılsınız? Tepe tepe nasılsınız? Ova ova nasılsınız? Plato plato nasılsınız? <laughs> Ben artık sevinçten kafayı yedim de. Siler misin anneciğim hadi. Sil bir tane. Arkadaşlar kitaplığımı sileceğim şimdi. Bütün kitaplarımı yerleştireceğim. Hadi anneciğim silelim. Sil sil sil. Aferin benim benim. Merhaba arkadaşlar. Nihayet heyecanla beklediğim diğer kitaplığım da aylar sonra geldi. Kargodan kaynaklı bir sıkıntıdan dolayı çok geç elime ulaştı arkadaşlar. Diğer üçlüyü kurmuştuk. Şimdi bunu kuracağız. Kurulum koymuşlar ama bir işe yaramaz. Zaten sen biliyorsun kurulumu.
Aynen öyle. Aynı şey.
Bakmana bile gerek yok. Geçen sanki göndermişler miydi? Yaramaz bıdık da uyanmış.
Evet.
Tüm telaşıyla koştura koştura geldi. Baba ne yapıyor anneciğim?
Ne yapıyorsun babacığım diyor.
Sana kitaplık yapıyorum oğlum. Senin kitaplarını koyacağım.
Bak baba sana kitaplık yapıyormuş Ayaz Emir. Gördün mü?
Gel. Gel yanıma. Gel. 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 Tut. Gel. Tut. Hadi. Hop. Hop. Hop.
Anneciğim sen benim kitaplığımı mı kuruyorsun?
Senin değil o. Ayazem'in kitaplığı.
Evet Ayaz Emir'im, pardon, özür dilerim.
Şey, hayatım yüklüyor.
Ayaz Emir. Baba sana kitaplık mı kuruyor anneciğim? Buna senin kitaplarını mı koyacağız Ayaz Emir? Hı, senin kitaplarını mı koyacağız anneciğim buna?
Gel.
Aferin benim bebeğime. Kendi kitaplarını kendi kuruyormuş bu bebek. Evet anneciğim, evet.
Dur oğlum.
Baba çivileri mi çakıyor anneciğim? Hı? Evet. Baba çivileri çakıyor. Ayaz Emir'in kitaplığının çivilerini çakıyor değil mi oğlum? Aferin benim tatlı bebeğime. Bırak bırak bu taraftan Ümit, bırak onu üst tara- ha. Üstünden geçsin. Küçük adam. Küçük adam nereye gidiyor bu küçük adam? Nereye gidiyorsun küçük adam? Ayaz Emir neredeymiş? Burada mıymış? Aa, buradaymış. Buradaymış benim bebeğim. Gelmiş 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 gelmiş.